Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Bugün biz sihirli bir şey yapıyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Sihirli bir şey yapıyoruz.
Bugün biz sihirli boyama yapacağız. Ve bir de ip etkinliği yapacağız.
Sihirli boyama yapacağız.
Beraber yapalım istedik. Burada bize pijama maskelerimiz ve Monster High bebeğimiz eşlik edecek. Mert'le Minel öyle istedi. Ben bu kağıtlara sihir yaptım. Bakın hiçbir şey yok. Ama birazdan Minel'le Mert boyamaya başlayınca bunlardan resimler çıkacak. Bakalım nasıl olacak? Hadi bakalım. Hadi bakalım sürelim bakalım neler çıkacak. Aa Mert neler oluyor orada? Boya sürünce bir şeyler mi çıkıyor sanki? Biraz daha şimdi suya batırıp boya sür. Hadi Minel sür bakalım kağıdına ne çıkacak, sür. Sür bakalım bir şeyler çıkacak mı senden de? Aa! O bir çiçek mi yoksa? Minel ne çıktı öyle?
Bir şey.
Hadi boya daha fazla, göreceksin ne olduğunu. Boyayın bakalım.
Anam bu ne? Güneş.
Bir güneş çıktı Mert'e.
Sanırım.
Hadi bakalım boyanın sonunu göstereceğiz birazdan. Evet, resimlerimiz baya baya ortaya çıkıyor. Bakın Mert'inkine. Güneş, bulutlar, kuşlar.
Aa, arkadaşlar bir ses geliyor boya boya.
Ne sesi geliyor anneciğim?
Boya sesi geliyor.
Aa, boya sesi geliyor. O nasıl bir şeymiş? Biz bugün Minel'in saçlarını da topladık. Hadi bakalım kağıtları bitirdiğimizde göreceğiz. Ne çıkıyor?
Arkadaşlar bakın benim üstümde ne var? Şey var.
Bakın arkadaşlar, resimlerimiz bitti. Mert, seninkilerde ne varmış?
Gemi, deniz, kuşlar, bulutlar, güneşler,
Evet, Minel'inkinde ne varmış? Çiçekler. Göster bize Minel. Bize göster, bize göster.
Çiçekler.
Kalpler, yıldızlar varmış.
böcekler.
Sihirli boyamamız ortaya çıktı. Hokus pokus yaptık. Şimdi ip boyamamızı da gösterelim size. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu turuncu, bu sarı, bu.
Evet, biz iplerimizi böyle yün ipleri rengarenk boyadık sulu boyalarımızla. Şimdi bunlarla nasıl baskı yapacağımızı göstereceğiz size. Şimdi iplerimizi kağıdın içine koyuyoruz. Hadi Mert, Minel koyun bakalım kağıtların içine iplerinizi. Koy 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 koy, istediğin gibi koyabilirsin.
Koydum.
Evet, sonra bu kağıtları katlayacağız. En son içinden çekeceğiz, bakalım ne olacak. Evet, koy bakalım Mert önüne. Koy, kaldırma düşmesin. Koy önüne. Şimdi ben bastırıyorum, sen ipini çek, tamam mı? Hadi bakın şimdi. Çek bakalım. Çok hızlı çekmen lazım.
Ready?
Çek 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 çek.
Go!
Çok hızlı çek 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 çek. <laughs> Kalktı gitti. Açıyoruz. Ta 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 tam. Bakın ne kadar güzel bir şekil oldu. Şimdi Minel'inkine de biz aynısını yapacağız. Siz de evde aynı şekilde etkinlikler yapabilirsiniz. Çok eğlenceli. Hadi bakalım arkadaşlar, size iyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın.
Evet, abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Unutmayın.
Bir öpücük.